Tehlikenin farkında değilsin sen sanırım. Seni yerler burada vallahi. Gelirsen. En sevmedikleri köpek. Husky. Çok sakinler.
No, no,
İnanamıyorum.
no.
You are lucky. You are lucky. I yeah, very aggressive.
They aggressive? And why do you have?
I have muzzle, but
So why don't put them?
I don't put today.
Why? Why? Why?
You leave your dog, you you recommend to me. You leave your dog free, chain off.
But my
Your dog chain off.
but my yeah,
You recommend. You should control your dog before to advice to me.
my I want to you because look, aggressive one. That's why you need to put them on. You know that.
Just you take care of your dog.
And you too, because a dog is near them, they bite, it's gonna be your fault. You know that. You know that.
Sorry?
If any dog is near yours and they bite them, it's your fault. You know that.
I know, I know all rule.
So, so
But you get mistake, you left your dog chain off. That's why I speak with you.
because he's friendly, a good one, doesn't mean anything.
Okay, don't worry.
Yeah.
Have a good day.
Yeah. Thank you.
You can pass this side, sir. Excuse me. You can pass. I, I give that, that way. Gel. Köpeğini bırakmış. Bize akıl veriyor. Hi.
Hi.
Enjoy your beer.
Thank you. <laughs>
He left his dog and he give me recommend advice.
Uh,
He his fault. Normally his fault. He chain off his dog.
uh-huh.
My dog is chain on.
Yeah, yeah.
No problem.
It's because he's friendly, stupid. Are you stupid? Bro, are you stupid?
I am coming, wait.
Because he's friendly. You are the one making the mistake because yours are aggressive. This one is friendly, that's why.
What what is
This one is friendly, that's why.
fielli? What fielli mean?
Friendly.
Fielli, what fielli mean?
Friendly. Friendly.
What is fielli?
Friendly.
Friendly.
Yeah.
Friendly.
Yeah.
Yeah, I understood.
Yeah.
Don't worry. You recommend you recommend to me, but your dog chain off.
And and all the dogs over there doesn't got the chain because they good good dogs. They are good.
How can you know your dog is good or not?
Because I know him. He is scared always. When a dog tries to attack him, he just run away.
Anyway,
That's why.
my dog is okay as well.
Your dog?
They, I put chain on, doesn't matter.
No. They not. They not.
They don't do anything.
Because if another dog goes to dog and they bite him, it's gonna be your fault. So you need to wear that.
I have muzzle in my pocket.
But look, look, look. You do that one, it's good.
Now, now he he is no now aggressive.
It's good. It's good then.
He is aggressive.
It's aggressive. So you need to wear it.
He no he getting he getting ag aggressive now.
You need to wear. You need to wear. Why you recording me? Why you recording me? You see what happened now? If they bite them, what happened? It's gonna be your fault, man.
Not nothing happen. I trust my dog.
Just telling you, you don't.
I I trust my dog. Don't worry. Come pass. You go.
You, you trust your dog because it's yours, but it's not my dog.
Yeah.
He can bite me. So he just advise you, put him. But
Okay. Thank you. Next time I am going to put my muzzle, my dog muzzle. You put your dog chain on, okay?
why?
Because we get we.
No, look, look, difference, difference. You recording me? Why?
I don't recording you.
Yeah, you pointing to me the phone. Why?
Okay, don't worry. I delay. I delayed it.
So some people
Have a good day, sir. Gel bekle. Lan gelin.
look, look, <laughs> it's funny. You funny. Look at you, look at you. That's okay for you. That's okay.
I am okay, don't worry.
<laughs> In your trust them, good job.
Thank you. Gelin bakayım.
Because you, you with the dog, if not, you wanna see what's good.
Her gün kavga ediyorum sizin yüzünüzden ya. Bıktım sizden. Sizin bu agresif tavırlarınız beni öldürecek. Ne yapacağız Çeto seninle? Zalıma kötü örnek oluyorsun. Abilik yapacağına ben de muhabbet olsun diye muhabbeti uzattım. Yoksa çocuğun köpeği zincirsizdi. O da hatalı. Bana diyor ki niye köpeğinin ağzına ağızlık takmıyorsun? Ben de suçu onun üstüne atmaya çalışıyorum. Ama benim köpeklerim zincirde. Gene de ben ondan daha haklıyım yani. Hak arama Kavgası yaparsak biz daha haklıyız, davamızda haklıyız. En azından köpeklerimiz zincirde. Onun köpeği zincirde değildi. Gelse bunlara yaklaşsa, bunlar ona bir hamlede bulunsa, suç onun, hata onun. Sahibinin yani. Diğer köpeğin sahibinin. Ben köpeklerimi zincirde tutuyorum. Muhabbet olsun diye dediğim gibi uzattım. Yoksa çeker giderim yani. Ama işte dediğim gibi bu Çeto'nun agresifliği bir gün başımıza iş açacak. Ne yapacağız bilmiyorum. Husky, Husky miydi diğer köpek? Hiç sevmiyorlar onu. Kurda benziyor sanırım ondan. Biraz da büyük. Onu hiç sevmiyorlar. Hay. Gel. Şöyle gidelim. Her tarafta köpek var arkadaş. Şurada da var köpek. O da husky herhalde. Onu da gördüğümüz bir köpek. Gel. Hadi gelin. Gelin bakayım. Her taraf sarılmış. Bu biraz da zalımın yüzünden oluyor. Ben normalde Çeto üzerinden bir kanal inşa ettim. Zalım sonradan eklendi bu kanala ve bizi yoruyor gördüğünüz gibi. Orada da bir köpek var. Zalım mı çıkarmazsak dışarıya bağırıyor, çağırıyor, ağlıyor, zırlıyor. Bu zalimin elinden nereye gideceğiz bilmiyorum ki. Çeto'yu iyi kötü idare ediyorduk. Bu olaylarla çok karşılaşacağız. Bu zalim Çeto serüveninde. Gelin bakayım. Alıştık artık.
Bir gün ne olacak en, en kötü? Şuradan zincir kırılacak. Çok güçlü bir zincir değil. Gidecekler. Dalacaklar. Karşıdaki köpeği muhtemelen ikiye ayırırlar. Çünkü bunlar kangal yani. İngiltere'de kangala gücü yetecek köpek ben bilmiyorum yani. O zaman da
Geçen gün birisi kaçmıştı galiba.
merhaba. Sen mi gördün?
Ben gördüm, isteyim arayayım seni diye ama bir yok, numara yok.
Neredeydi?
Benim yanıma geldi buraya, ben oturdum orada. Abi seni bakındım bakındım beş dakika yok dedim. Bu dedim herhalde kaçmış, korkmaya da başladım. Baktı bana aç böyle sert de bak.
Ha.
Korktum da düşüneyim nasıl arayayım seni.
Ben beni görmüşsündür sen, ben varımdır. Nasıl gelecek ki yoksa bunlar?
Ya bilmeyeyim, onu gördüm tek ama.
Dur. Dur bir dakika. Şur.
Or, bu öbür şeyde oturdum. Şurada iki, insanlar var ya.
Ha, taburede.
Orada oturdum.
Hay. Gel buraya. Bak bu köpek ufak olduğu için buna fazla tepki göstermiyorlar. Rakip olarak görmüyorlar. Bir takipçimle karşılaştım. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Takipçim diyor ki ben Çeto'yu gördüm diyor da tek başına, muhtemelen ben varımdır, bırakmışımdır. Tek başına gelemez buralara. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.